Çünkü Cumhurbaşkanımız gibi bir liderin olduğu Türkiye'de, yani her ülkeyle, her yapıyla gerçekten.
Ne yapıyorsun? Hep gittin gitti ama ne yapıyorsun?
Mahalleye de gelmiyorsun.
Bir de mağaza ne işim var ama bahçelikteyim. Ben mağaza ne işim var? Ben sizi gelip gelmeyeyim abi. Doğru eve. Namazdan eve. Sen ne yapıyorsun abi?
İyi çok şükür ya.
İyi, ayı yolladım. Ayı gitti.
Hiç sorma.
Ama sen
Çünkü ona şey yapma.
Değil mi? Gideyim abi. Ben yok. Abi bir tane rahatsızım var.
Oğlum
Ben de kol var ya kol.
Biliyorum abi.
Bir tane ben biraz kadar 10 bir bardak bir boy koyup daha devam edin. Vermiş karı eline. Yani en azından bunu ısıtma bir şey abi. Değil mi? Ha? Ya ben acıdan gidelim de. Hiçbir şey yok. Bir şey koyamam. Bak.
Tabii kış ayının gelmesiyle beraber halkımızın ayakkabısız haliyle su geçiriyor. İnsanlar dışarıda okullara giden çocuklar su geçirmesinden dolayı getiriyorlar. Ayakkabılarını tamir yaptırıyorlar bizlere. Biz de kışın gelmesiyle beraber işlerimize bir yoğunluk yaşıyoruz. Şu anda tabii ki okullar tatil dönemine girmediği için valiz ve çanta değil de onlar tatil döneminde geliyor en fazla. Şu anda yağmur suyu geçiren ayakkabıların altları kırılmış olan ayakkabıları alt değiştirme, yırtılmış olan ayakkabıları dikiş işleri şu an için daha çok gündemde. Yani şimdi şöyle yırtık bir ayakkabı yani 100 TL'den başlıyor, 100 lira, 200 lira, alt değişecek ayakkabılar 500 lira, 700 lira arası değişiyor. İyi bir ayakkabının fiyatı şu anda 5000 7000 TL arası değişiyor. Deri bir ayakkabı.
Bunu tamirli ama.
Tamirle tabii bugün bir ayakkabının altını 500 liraya değiştirdiği zaman tabii ki 5000 TL'lik bir ayakkabıyı yenileyip giymeye devam ediyorlar. Bu yoğunluk şu anda okul sezonunun 15 karne tatilinin girmesiyle valiz ve çanta işiyle devam edeceğini, okullar açıldığında da yine aynı şekilde çocuklar ayağına yeni ayakkabı alsalar bile ayak sıkması, işte ayağına rahatsız etmesi gibi sorunlarla yani yaz sezonu başına kadar bu yoğunluk devam eder. Şimdi biz özellikle onu buraya gelen müşterilerimize söylüyoruz.
Özellikle kar ve yağmurlu havalarda deri ayakkabı kullananların ayakkabıların cilalı bir şekilde boyamasını istiyoruz. Çünkü su üzerinde durmaz ise ayakkabının, ayakkabı su geçirmez. Çünkü deri ayak sağlığı için giyilen bir şeydir. O yüzden dolayı insanlar burada bir yanılgıya uğruyor. Ben deri ayakkabı aldım, su geçirdi diyor. Biz de diyoruz ki sadece boyama değil, cilalı bir şekilde boyayalım ki üzeri kaygan bir vaziyete gelsin. Ayakkabılarımız üzerinde su durmaz ise ayakkabımıza su geçirmez bu durumda.